Arkadaşlar herkese merhabalar. One Garaj YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir yoktuk ama bundan sonra daha fazla görüşeceğiz. Şimdi biz kaplama aşamasına geldik ama bundan öncesinde yaptığımız işlemleri şimdi birazdan Miraç size gösterecek. Ne yaptık? O yaptığımız diğer jant ve folyo basım işlemleriyle alakalı sizi baş başa bırakıyorum. <coughs> Evet, folyomuzu aldık. Talha abi folyoyu sonunda yolladı. Şimdi tasarım yaptırmaya gidiyoruz. F doksana o kadar çok renk aklımızdaydı ki neler neler düşündük. Ama sonunda geldik tasarım yaptırmaya. Çok güzel olacağını düşünüyorum gerçekten. Bütün detayları falan bambaşka yani. Bu sefer harbiden tap yapacağım yani. Sonrasında bir jant almaya gideceğiz. Yeni jant aldık. Onu alacağız. Sonra arabamız sanayide, onu alacağız. Birkaç eksiği vardı. Onlar halloluyor. Onu alacağız. Sonra dükkana döneceğiz. Başlayacağız. Mehmet abi sıfır folyo istedin. Sana sıfır folyo getirdim bak. Allah!
Folyosunu bulmuş kaplamacı tıpkı senin gibi.
Öyle mi?
Evet abi. Yüz ifadeden belli. Ben folyomu buldum abicim. Ne haber kardeşim?
Ne yaptın abi?
İyi başkanım, sen ne yapıyorsun?
Çok şükür biz de iyiyiz.
Ne getirdin şimdi bize abi?
Abi işte benim o meşhur pembe. Kutu açılışı yapalım. Benim yanımda maketim yoktu abi, sana zahmet şurada.
Ne var baba?
Her şey olur.
Bunları yapacağım.
Nasıl abi?
Baba on numara beş yıldız.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Miraç gel kanka şu renge bir bak.
Babacığım şunu bir çekelim şöyle yak.
Biz şimdi bir de bu rengi ne yapıyoruz? Satin yapıyoruz kanka.
Vay canına!
Parlak değil. Bu sefer satin yapıyoruz. M beşin hatlara falan böyle iyice şişsin araba. Kendini göstersin diye satin yapacağız. Mehmet abi şimdi başlayacak. İnşallah yarın folyomuzu alırız, kaplamaya başlarız.
Hafta sonu neredeyiz peki?
Oo, hafta sonu Arif abimizin düzenlediği Fest Meet'in buluşması var. Sapanca'ya gideceğiz.
Bana dedi Tanju Taştan abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Buradan ilk önce İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da senin hünerlerini göreceğiz. Ondan sonra da yaklaşık yüz kırka yakın araç varmış. iki yüz seksene yakında insan. Çok kalabalık olacak. Geçen sene de gitmiştim. Geçen sene G T R'la gitmiştim. Onu da yeni kaplamıştık o zaman. Şimdi G T R yetişmediği için F doksan'la gideceğiz. Çok güzel olacak. Onun da zaten görüntülerini sen burada paylaşırsın. İnşallah güzel olacak. Bakalım hazırlayabilirsek, yetiştirebilirsek çok güzel olacak.
Sen ne zaman bitiyor?
Kanka onu sorma ya. Şu an mesela ufak tefek şeyler çıkıyor. Mesela tekrar boyatmam gereken yerler oldu. Şimdi mesela onlar yapılıyor. Arabanın hala gelmeyen parçaları var. Onları bekliyorum. Gelsin, hani acelem yok. Araba zaten duruyor. Kafam rahat. İstediğim görüntüyü alabileyim. Benim için zamanın bir problemi yok. İnşallah en kısa sürede. Ha bu arada Haziran'da yirmi bir olması lazım. yirmi bir Haziran'da da Japon Festivali var. Oraya gideceğiz. Onda da o zaman G T R'la gideceğiz tabii. Aynen. Buradan spoilerını verelim. Hadi gidelim o zaman. Evet. Şimdi ne yaptık? Folyoyu verdik. Mehmet abinin ellerine bırak. Yarın vereceğini söyledi. Doğru mu? İnşallah <laughs> verecek. Bugün gece mesai yapıyoruz, veriyoruz dedi. İnşallah verecek. Şimdi F doksan Erkan Usta'nın orada, tüm otoda bakımları falan yapılıyor. Onları hallediyoruz. Bir gidelim ona bir bakalım ilk önce. Araç ne durumda? Onu görelim. Oradan da çıkalım. Şu janta bir gidelim. Türkiye'de hiçbir F doksanda takılı olmayan bir jant. Yine yeniden olmayanı yaptık. İnşallah bakalım. Şimdi birazdan görüşürüz bakalım. Gidiyoruz.
Evet geldik. Harun abinin yanına geldik arkadaşlar. Of. Miraç, şuna bir bak gel. Selamünaleyküm. Ne haber abi?
Merhaba Enes, hoş geldin.
Nasılsın abi?
Sen nasılsın?
Jantlarımızı almaya geldik.
Evet, ilk defa sen takacaksın bu jantı.
Of süper. En sevdiğim.
Başka M beşte göremedim.
Çok güzel.
Yine ilkleri yapmaya başladım.
Güzel abi. Ama bunlar da şey farklı mı? Ön arka farklı.
Ön arka farklı. Evet, lastik ebatlarını doğru ebat takacağız.
Tamam.
iki yüz yetmiş beş otuz yirmi önüne takacağız.
Tamam.
seksen beş otuz beş yirmi Michelin takacağız.
Arkalar taş.
Tabii.
Tamam.
Birazcık para yakacağız yani.
Offset de farklı.
Bu parayı iki yüz bin lira janta, yetmiş bin lira lastiğe.
Arabaya <laughs> yüz bin lira.
Hadi bakalım.
Yapacak bir şey yok abi.
Her zaman.
Mecbur. Vereceğiz.
İşim var.
Abicim çok teşekkür ederim. Harun abi sağ olsun bizi kırmadı.
Aynen.
Jantları bize verdi. Halbuki jantın çok talibi var ama dedi ki hani bize yakışır. Sağ olsun. Bakalım inşallah şimdi biz de jantı boyatacağız. Harun abi illa diyor ki boyatma jantı.
Yok.
Olmaz bu jantın özelliği bu ama bizde Bizde de biliyorsunuz arkadaşlar hani biz siyah jant kaplama olunca siyah jant bir başka duruyor.
Aynen. Tabii bu jantıydı ama bir şey yok.
O yüzden değiştirelim.
Şart.
Siyahını da ben gördüm. M ikide yeni M ikilerde takılı. Güzel duruyor aslında. Siyah da güzel duruyor. O detaylar şunlar falan da iyice gözüküyor.
Tabii ki. İşte hava kanalı jantın özü burada.
Aynen.
Parmak kilo görüyor musun arabanın?
Ya.
Böyle eline koy kaldıracaksın.
Güzel ya. Bunu güzelce şimdi götürelim. Siyah boyatalım.
Aynen.
Sonra arabanın kaplaması bitince tekrar Harun abiye gelelim. Güzelce rotunu, balansını, ayarını yapalım.
Aynen. Sonra üç yüz basalım abi.
Takalım. üç yüz mü?
Aynen.
Beraber basalım.
üç yüz basacağız.
Harun abinin üç kırkı da çek. Çok hızlı ha. Görmüşsünüzdür YouTube'da falan. Şaka makinesi yani.
Şaka makinesi.
Cidden öyle. Acayip hızlı gidiyor. üç on altı görünümlü.
üç on altı aynen.
üç on altı M Sport zaten. Bak şuradan kimse anlamaz.
Aynen.
Abi kaza bela vermesin inşallah.
Abi cümlemize. Şimdiden hayırlı olsun canım benim.
Teşekkür ederiz jant için de. Sağ olasın. Biz gidelim.
Görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Jantlarımızı götürelim. Boyattıralım. Sonra devam edelim. Hadi görüşürüz. Jantları yükledik. <laughs> Gidiyoruz. Şimdi jantları boyatacağız. Ömer abinin yanına gidiyoruz. Zirve jant. Gidelim. Jantlarımızı bir siyah boyatalım. Ama parlak siyah mı yoksa satin siyah mı arasında kararsız kaldık. Şimdi gidince bakalım onun da fikirlerini alalım. Abim de gelecek zaten şimdi oraya. Ona da sürpriz olacak jant. Bana dedi ki git bak Harun abideki jantlara dedi. Ona göre oradan bir jant seç dedi. Biz de zaten bunu konuşmuştuk önceden Harun abiyle. Ben jantı zaten seçmiştim ama ona hani gideyim bir bakayım falan filan dedim. Gidelim bakalım onun tepkisini de bir görelim. Jantlara karşı ne söyleyecek. Jant orijinal olduğu için abim sever. Çünkü o böyle arabayla bile çok oynanmasını seven biri değil. Orijinal sever, böyle sade sever. Ama ben tam tersi. <laughs> Hadi gidelim. Abi! Gel gel. Bırakın gelsin.
Gel hele gel gel.
İşte geliyor.
Evet Miraç'cığım, jant aldınız mı?
Aldık.
Nasıl bir jant aldık?
Görmek istiyor musun? Hazır mısın?
Hazırım.
Hani boyatacağımızı anladım.
Bagajda mı? Bu Mercedes'e nasıl bunları peki e, soktunuz jantı? Abo.
Nasıl?
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben böyle ince işlerden pek anlamam. Enes M beşe biniyor biliyorsunuz. Jant. Zaten arabaya bir kamyon masraf ettik.
Sürekli her şeyini sıfırladı. Jantları da değiştirelim dedi. Arabayı kaplayacağız zaten yarın. Bu hafta sonu da bir buluşma var.
Oraya gideceğiz.
Sapanca'ya gideceğiz. Enes almış. Hayırlı olsun. Jantı çok beğendim ama bu jant bu renkli olmaz.
Beğendin mi? Evet.
Ömer'in yanına bir gidelim. Jantları bir gösterelim.
Aynen.
Güzelce artık parlak siyah boyasın. Bence parlak siyah boyasın.
Ya, yani bakalım.
Daha arabanın kaliperleri de boyanacak.
Bakacağız, bakacağız.
Arkadaşlar otoparktan çıkana kadar biz içeride devam edelim. Olur mu?
Çıkacak mısınız abi?
Hadi o zaman.
Tabii.
Kestin mi Miraç? Kestin mi? Miraç kessene oğlum videoyu, içeri giriyoruz. Almışsınız. Kaç para verdiniz Miraç? Kurban olayım söyle. Ne kadar verdiniz? Sen Onur Yıldız'ın kardeşi olduğun için tabii çok para vermeye alışkınsın. Ama şimdi... Vallahi mi? Şu an bir yutkundum farkındaysan. Ama güzel bir jantmış. Ömer Bey'i de buraya bir çağıralım.
Çağıralım.
Ömer Bey!
Şuna bir bak şuna.
Ömer Bey bir bakar mısınız? Gördüğünüz gibi bak jant boyamanın boyamanın kralı bak.
Vay. Alemin kralı geldi.
Aslan yürekli abi.
Boyamanın kralı. Buraya alalım, tabelayı alalım. Zirve jant. Ömer Bey jantımızı yeni aldık. Bence parlak siyah boyası. doksan aldık Enes'in arabaya.
Tamam abi.
Bizim jantçımız Ömer Bey zaten. on numara jant boyar kendisi.
Ha, hatasız fabrikasyon yapıyoruz biz abi.
Hatasız fabrikasyon boyadığını söylüyor. İnşallah bunu da öyle yapacağını düşünüyoruz.
Adam.
Ee,
Biz bir, ama onun da fikrini alalım. Şimdi biz diyoruz ki parlak mı yapalım, mat mı?
bence parlak siyah boyası. Parlak siyah.
Hani şu yarım mat yaptığımız var ya.
Yapalım, yapalım. Mat olsun.
Arabanın rengi zaten satin olacak hacı.
Biz de satın.
Satin siyah mı yapalım diyor. Parlak siyah. O da olur. Parlak siyah da olur. Yani siyah olsun da bence ne olduğunun bir önemi yok.
Aynen. Hani satin siyah daha güzel durmaz mı?
Aynen abi. Hem o hatası çıkar abi.
Değil mi?
Sıfır.
Yarım at.
O zaman Miraç'cığım yarım at
Şu yazılarımız falan duruyor.
Bunların hepsi
yapıyoruz.
Elleme.
duracak abi.
Tabii. Şuralarımızı boyamayacağız.
Boyamayacağız.
Hani parlak?
Yok, oraya boyamayacağız.
Parlak yapacak.
Etiketlerimiz falan var ya.
Yarım ata döndük.
Mas
Vallahi Enes mesai yapar yetiştirir diye düşünüyorum. Sonuçta kendi arabası. Kendi arabası sonuçta yetiştirir.
Ne?
G T R'ın birkaç eksiği var. Onları da yapmaya çalışıyoruz bir yandan.
Bu herhalde tıslamış değil mi?
Ve bunların hepsi yapıyoruz yapıyoruz hepsi Enes'e yarıyor.
Çünkü yok yok.
Çünkü bu işler, bu arabalar benim şeyim değil biliyorsun.
C N C yapmayalım.
Benim bindiğim arabalar değil.
Biz siyah abi. Jant kaplama da o duruyor.
Bana S-Class olsun. G-Class olsun. Anladın mı? Ben bu tarz arabalar seviyorum.
Klas olsun abi, klas.
Tabii aynen ben bu tarz arabalar seviyorum. Ama böyle hızlı araçları ben çok sevmiyorum. Enes daha çok seviyor.
Olur değil mi?
Şimdilik buradan söyleyeceklerimiz bu kadar. İnşallah yakın zamanda sen de şey yaparsan Miraç, videoyu hızlı ve seri bir şekilde çözersen biz de böyle bir yeni bir işe girdik bakalım.
Abi şimdi alacaksın. Ya ne yapman gerekiyorsa başlayacaksın hemen. Sıfır zaten can.
İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Jantlarımızı indiriyoruz. Gör bakalım Miraç'cığım. Şimdilik bizden bu kadar. Enes Bey söyleyeceğiniz bir şey varsa arabanızla alakalı. Ne kadar verdiğinizi, ne kadar verdiğinizi Miraç Bey söyledi jantlara.
Ben arabayla ne? Evet.
Ben şu an şey oldum biraz.
Şok oldum. <laughs>
Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim, orijinal jantların fiyatları gerçekten böyle. Yani iki yüz bin liranın altında jant, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz öyle jantlar var. Bu jantı çok beğendim.
Jant orijinal olduğu için abim sever.
Yani şu delikler çok hoşuma gitti.
F doksanın makyajlı kasasında bu M performansında çıkıyor.
Ee,
Fabrikasyon çıkan bir jant. Bu nadir bulunan bir jant. Zaten Türkiye'de de başka bir F doksanda takılı biz görmedik.
ben hiç görmedim.
Harun abi de yok demişti zaten, gittiğimizde aynı şeyi söyledi.
Sen B M W'cisin. Sen gördün mü hiç Miraç?
Takalım bakalım, görelim.
Sen de görmedin. Ama benim çok hoşuma gitti işte. Yani siyah olunca tabii siyah olunca dört dörtlük olur.
Güzel değil mi? Bence de çok güzel olacak.
Enes artık kaliperlerini de boyat arabanın. Onun için de nereye gideceğimizi biliyorsun.
Evet.
Emrah'ın yanına gideceğiz.
Kaliperleri boyayacağız. Ona karar verdiniz mi renge?
Veremedim.
Yani onunla alakalı da işleri çözüp onları detay o detayları da paylaşırız inşallah.
<laughs> Hiçbir şeye karar veremiyoruz.
Ee, ama arabaya çok masraf etti. Onu yapalım, bunu yapalım. Doldurdu bayağı arabayı. İnşallah bu saatten sonra daha fazla doldurmadan bu şekilde biner diye tahmin ediyorum.
Birkaç daha bir şeyler var. Bir de motor mekaniğe de girmeyeceğiz mi?
Aa, motor mekaniği
Biraz güçlendireceğiz. Yeter lan yeter!
ön lip yetişmeyecek herhalde.
Yetişmeyebilir.
Yan marşpiyer bıçakları da yetişmeyecek. Çünkü onların ikisi aynı kargoyla geliyor.
Onları Instagram'da. Onları Instagram'da izlesinler.
Ha onlar Instagram'da izleyebilirsiniz. Çünkü onlar yurt dışından geldiği için spoiler daha erken geldi. Biraz bekleyeceğiz yani. Karbon çünkü ürün. Bu videoyu burada bitirelim.
Biliriz.
Takipte kalın o zaman. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. İşlemlerimizin hepsi bitti. Şimdi kaplama aşamasına geldik. Bu arada farlar niye yok? Burada bir sürprizimiz var. Bunları göstereceğim. Bunu herkesin çok hoşuna gideceğine inanıyorum. Farlarımız şu an yapılıyor. Gelecek. Tamponumuzda çok fazla taş izi vardı. Ondan dolayı tamponu yüzeysel bu şekilde zımpara yapıp üzerine bir mat boya attırdım. Şimdi birazdan kaplama aşamasına geçeceğiz. Aracımızı çok güzel bir şekilde kaplayacağız. Sizlere göstereceğiz inşallah. Aç bakalım şu tarafa doğru. Bakalım ne geliyor. Aç baba. Şurayı bir alayım mı?
Biraz video mu alıyorsun? Video çekiyor gibi bir halin var kardeşim.
Hoş geldin abi.
Tabii. Sonunda muhteşem projemize başlıyoruz. İnşallah bu son olur ya Rabbi.
<laughs>
Lastik değiştirir gibi araba değiştiriyor.
Tamam. Şuradan bir tutabilir misiniz Yasin Bey?
Tabii ki ben hemen tutuyorum. Ne kadar kibarız görüyorsunuz Miraç.
<laughs> Şimdi bu arabanın öbür tarafı. Duhan sen bunu al. Sarma, sarma. Şöyle yapacağız. Çevir bir folyoyu. Tamam. Şimdi şurayı ver bana. Gel buradan bu tarafa geç. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Ben şimdi ortayı ayarlayacağım zaten.
Miraç kayıtta mıyız? Şu an iyi abi. Normalde arkadaşlar on kişilik bir ekiple çalışıyoruz ama altı kişi koronavirüse yakalandı.
Arka iyiydi.
Gördüğünüz gibi kaplama bize kaldı. Bu hafta sonu etkinlik var. Oraya yetiştireceğiz. Bütün her şeyi iptal ettik. İnşallah yetişecek bakalım.
Müşteri geldi abi.
Müşterimiz geldi. O yüzden Tuhan sen oraya şimdi şey yapıyorsun. Ben müşterimize bakmaya gidiyorum. Doğru mu Miraç?
Doğrudur abi.
Biraz Duhan sen öne doğru çekeceksin. Bekle. Yavaş. Tamam. Bekle.
Beklediğin gibi olmuş mu folyo abi?
Kanka güzel ama şimdi burada çok bir şey anlayamaz. Şimdi araç burasını bile yapsak yine bir şey anlamayacaksın.
Evet abi.
Bu araç tam anlamıyla her yeri bittikten sonra bazı şeyler ortaya çıkacak. O benim ufak detaylarım falan var. Bunu görerek bir şey anlayamaz ama bittiğinde sana o söylediğim efsane görseli alacağım. Şu an şeyini bir ayarlayayım.
O zaman abone olun, like atın.
Öyle mi diyeceğiz?
Bunlar sihirli cümleler abi.
Abone ol.
Bunlar.
<laughs> Abone olun, like atın arkadaşlar.
<laughs>
Ha gerçekten Miraç'la beraber inşallah daha güzel işler yapacağız değil mi? Videolarımıza devam edeceğiz. Güzel güzel çekimler yapacağız.
Soru cevap da yakında gelecek zaten.
Evet, bir de soru cevap yapalım. O çok güzel oluyor ama biliyor musun? Ben gerçekten insanlar merak ettiklerini samimi bir şekilde cevap vermeyi çok istiyorum. Hoşuma gidiyor yani.
Arkada G T R olacak mı? Soru cevapta.
Ah, G T R. Bitsin de. İnşallah <laughs> bitince, inşallah bitince olacak.
İnşallah.
Abi ne haber?
Şöyle yaptık. Merhaba.
Merhaba abi.
İyi gidiyor. Ne sormak istiyorsun? Sor söyleyeyim ben sana.
Senin bu tarz arabalara neden ilgin olmadığını çok merak ediyorum. Neden böyle business takılıyorsun abi?
Babo, güzel bir soru ya.
Neden bu tarz spor arabalara hiç ilgin yok yani abi?
Sana bir şey diyeyim mi Miraç? Yani mükemmel bir soru ya. Şaşırttın şu an beni. Bunu demek ki aklında tutuyordun yani.
Evet.
Şöyle Miraç, ben biraz daha rahata, konfora önem veriyorum. Yani evet bu işi yapıyorum, beğeniyorum, beğenmiyorum değil. Mesela T R var, biniyorum. Yani işte araç iki yıldır bizde, belki iki üç kere binmişimdir ama zorlayarak işte.
Onu da abi zorlayarak bindin ya.
Ama şey beni şey yapmıyor. Ne derler o? İnsana böyle bir elektrik verir ya bir araca bindiğin zaman. Bana bilmiyorum. Mesela bana daha böyle sade. Mesela ben Clio'ya bindiğimde daha mutlu oluyorum. Neden? Sebebi şu. Ben konfora birazcık, yaşım otuz yedi oldu Miraç artık yani yaşım da yaşlandım artık.
Abi.
Yani, yani otuz yedi yaşındayım. Süper sport araçlarda mesela Enes'gil biniyorlar, yarış yapıyor. Gidiyorum, izlemeye gidiyorum. Keyif alıyorum bak. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Mesela akşamlar çıkıyorlar her hafta. İşte beş altı bir grupları var. Gidiyorlar. Ben de çağırıyorlar. Ben de gidiyorum. Ama arabaların içine binmiyorum mesela. Kenarda izliyorum. Videolara bakıyorum. Keyif alıyorum. Onların o yaptıkları mesela çok haz alıyorlar. İnanılmaz mesela.
Abi sen biraz da işlerde böyle G kasaya aşık olan gençlere hitap eden.
Ben mesela G vardı bende. Abin zorla aldı benden onu. Gitti Emir'e verdi. Kadir Alkan, buradan selam söylüyorum. <laughs> Emir'e verdi. O araba iki bin on dört, tabii iki bin on dörttü. Ama şimdi mesela bir hayalim var. İnşallah gerçekleşirse yeni kasasını istiyorum o arabanın. Yani yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Oo.
Aslında şöyle söyleyeyim sana. Teknolojiye de çok önem gösteren bir insan değilim. Diyorum ya, düz araba olsa benim işimi görüyor yani. Ya böyle çok tepelerden böyle ya işte Ferrari'm olsun, Lamborghini'm olsun, hiç bu kafada değilim.
Son olarak bizi bu kanalda neler bekliyor?
Burada bizi neler bekliyor? İşte böyle konuşalım. İnsanlar bizi tanısın. Biz insanlar tanıyalım. Öz eleştiri yapsınlar. Eksiklerimizi söylesinler. Fazlalıklarımızı <laughs> söylesinler diye hesabı. Ee, bu şekilde kanal bekliyoruz inşallah diye düşünüyorum.
Ne yapsınlar abi son olarak? Abone ol, like at.
Ya
Bura, sihirli sözcükleri buranın bunlar abi. Abone olun, like atın.
o zaman abone olun, like atın. Ama şöyle, abone olmasanız da bence izleyin. Sonuçta biz bu işi yapıyoruz. İşte bilinmeyenleri, değişik şeyleri. Bu videonun ardından mesela hemen bu hafta sonu gideceğimiz etkinliğe de yine aynı şekilde drone'lu mronlu böyle Miraç sağ olsun. Bir sonraki videoda değil mi Miraç herhalde olacak.
Evet tabii ki abi. Abi bir nevi aslında siz bu hayatı yaşıyorsunuz, insanlar merak ediyor. Biz bunu biraz daha Instagram'dan ziyade uzun bir şekilde insanlara gösterip anlat.
Tabii tabii tabii. Bu konuda sana katılıyorum Miraç. Şöyle, sadece Instagram'da bir dakikalık bir videoyla bu işler olmaz. Yani insanın seni tanıması lazım. Nasıl biri? Bize kötü diyen de var, iyi diyen de var. Ama bizim tabii şöyle bir özelliğimiz var. Ben kardeşim olsun, kendim olayım. Hiçbir zaman tepeden egolu, kibirli biz de bu hareketleri göremezsiniz arkadaşlar. Ya biz çünkü hepimiz insanız. Sonuçta yaptığımız iş belli. <laughs> Emanetçiyiz, öyle söyleyeyim yani. Miraç da sağ olsun. İşte bu işlere yöneltti. Abi yapalım, yapalım, yapalım. Yapıyoruz. İnşallah da güzel olacak diye düşünüyorum. İzleyin, yorum yapın. Eleştiri, öz eleştiri, biz hepsini açız. Problem yok. Birazdan çekecek.
Biz oradan devam ediyoruz o zaman.
Aynen. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere.
Merhaba.
Merhaba.
Folyo nedir abi? Bu folyo kalitesi, görüntüsü.
Şöyle bir çevirelim. Kanka folyo ne? Benim M üçteki pembeden. Bu ürün yeni bir ürün. Pet dediğimiz bir folyo. Boya gibi duruyor folyo yüzeyinde. Ben zaten öbür M üçte de görmüşlerdir. Senin paylaştığın videoda var mesela. Aynen. Mesela onda da boya gibi duruyordu. Bunda da ne yaptık? Çevir. Bunda da satin yaptık kanka bu sefer. Hani dedim ki M beşin hatları, kasları bir tık daha belli olsun. O yüzden folyonun yüzeyine mat, yani satin laminasyon geçti. Görüyorsun zaten. Şimdi uygulayınca daha net belli olacak. Bu kaputtaki mesela hatlar falan çok ortaya çıkacak. Arka tarafa doğru zaten satin siyaha doğru döndüğümüz için arkada çok agresif olacak. Önde bir o kadar canlı olacak. O yüzden şimdi birazdan zaten yapmaya başlayacağız. Sen de bizi çekersin. Gel.
Abone olsunlar.
Geliyor gidiyor abone olun diyor.
Yine tek başına elinde telefon işler sana direkt ulaşıyor.
Kardeşim M beşin işlerini çözmeye çalışıyorum. Şu an ne yapıyoruz? Konuşuyoruz herhalde tekrardan.
Evet. Biz bu folyoyu göstermedik bu arada. Arkası yok, hiç göstermedik, hiç bahsetmedik.
Göstermediniz mi hiç? Ha.
Ondan başlıyoruz.
Arkadaşlar parlak Forged aracın tüm detaylarını bununla yapacağız. Çok havalı. Hatta orijinal marşpiyel ekleri dün geldi dışından. Görebiliyor musun Miraç onları?
Gördük abi. Gördük.
Ee, bunu kapladık. Panjur kaplanacak. Spoiler kaplanacak. Gayet güzel. Araç da güzel oluyor gibi Miraç. Ne diyorsun?
Abi geçiş beni inanılmaz güzel duruyor.
Çok heyecanlı. Beni de heyecanlandırdı bak. Bu jantlar falan, kaliperleri de zaten biliyorsunuz pembe renge <laughs> boyattık. Enes'in şöyle bir şeyi var. Pembeye karşı bir zaafı var. Pembe değil aslında, fuşya gibi.
M üçten geldi abi.
M üçten geldi değil mi? Ee, buna da dedi bir değişiklik yapalım. Parlak yerine mat olması bence, bilmiyorum senin fikrin ne?
Bu detay, bu detay genelde yurt dışında popüler.
Aynen Forged.
Ben Türkiye'de hiç görmedim.
Ya var Forged tabii ki yapan. Bayağı var ama bu Forged'ın deseni falan biraz farklı. Ben de ilk defa görüyorum bunu. Enes bulmuş. Nereden bulduysa. Değişik. Ama arabaya bir hava katacağı tabii ki kesinlikle. Ben normalde acaba olur mu olmaz mı? Ben aklımdaki gönlümdekini söyleyeyim. Eğer dedim ben bu arabaya binseydim kesinlikle satin siyah yapardım dedim. Siyah böyle Batman gibi. Ama Enes dedi ki o pembe hastalığından dolayı.
Abi ikinizin ortası oldu yani bu.
Aslında tam öyle oldu. <laughs> Yarısı pembe yarısı satin siyah. Ya ben bindiğimden değil, işin şakası bir yana. Ben dediğim gibi ya bu tarz araçlar evet seviyorum ama kullanma konusunda güçlü kuvvetli araçlar. G T R olsun M beş olsun çok benim tarzım olan araçlar değil. Ondan dolayı da e, Enes'e bıraktım.
Sen biraz daha...
O zaman beklemede kalın. Şu an araba çok iyi noktada gidiyor yani. Merak etmeyin. Her şey kontrol altında.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sonunda İstanbul'a geldik. Aracımız bitti. Ortaköy sahilindeyiz. Geçen sene de proje araçlarımızı burada tanıtmıştık. Şimdi aynı şekilde yine burada F doksan M beşimizi tanıtacağız. Süreç çok güzel ilerledi. Çok güzel şeyler yaşadık. Böyle can sıkıcı şeyler de yaşadık. Ama sonuca değdiğine inanıyoruz. Sizin de beğeneceğinize inanıyorum. Ben de şu an sizi daha fazla bekletmeyip rengi göstermek istiyorum. Müsaade var mı Miraç? Geliyorum o zaman. Hazırsak sen say, ben çekeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi size biraz da süreçle alakalı bilgi vereyim. Aracımızı gördüğünüz gibi tasarım yaptık. Niye bu rengi seçtim? Daha öncesinde bu araçla alakalı kafamda çok farklı renkler vardı. Siparişini verdim ama yurt dışından gerçekten üretilip gelmesi çok uzun sürdü. Ondan dolayı da bu süreci hızlandırıp farklı bir renk yapmak istedim. Pembemiz M üçün pembesi. Onu satin renge çevirip arka tarafın biraz daha agresif olmasını istedim. Bundan dolayı da aracın arka tarafı satin siyah, ön tarafı da satin pembe diyebileceğimiz bir renkte şu an. Aracın bütün difüzörü, spoileri, tavanı, ayna kapakları, panjuru, ön tampondaki detaylar hepsini forged karbon ile detaylandırdım. Onun dışında ön tarafa gidelim istersen sana farları göstereyim. Farlarla yine ufak tefek çalışmalarımız olacak ama şimdilik farlarımızı, bu far zaten B M W L E D diye geçiyor. Bu far M beş C S'de çıkan bir far. Çok özel, Shadow dediğimiz bir far. Çok özel bir far. Bundan dolayı da farların benimkiler L E D'lerimiz beyazdı. Ben bunları sarıya çevirdim. Bunlarla alakalı yine birkaç güncellememiz olacak. Onun dışında da bana çok fazla Instagram'dan gelen mesajlardan biri de şu Miraç. Adam diyor ki abi araba M beş niye sunroof var? Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. B M W M makine almak istediğiniz zaman, bu Almanya'da da olsun, dünyanın neresinde olursa olsun, B M W M makine almak istediğiniz zaman standart karbon tavan gelir. Ama dersen ki kardeşim ben sunroof istiyorum, adam sana der ki bana on bin euro, yirmi bin euro, otuz bin euro fazla para vermen gerekiyor der. Çünkü bunun bir mekanizması var. Bundan dolayı da benden önceki sahibi de demiş ki kardeşim ben bu arabaya sunroof istiyorum. Demiş ki karbon tavanı çıkartın, sunroof takın. Adam ekstra para opsiyon ödemiş. Hani insanların aslında anlatmak istediğimi anlat, İnşallah doğru bir şekilde anlatabilmişimdir. Aynen öyle. Çünkü iç mekanizması, camı, tuşlar vesaire her şey değişiyor. Bundan dolayı da ben böyle olsun istedim. Hani bu şekilde hoşuma gitti. Aynen. Mesela dün arkadaşım biri dedi ki bunu alayım, karbon tavan verelim falan ama hani ben bu şekilde seviyorum aracımı. Benim hoşuma gidiyor. Etrafında forged karbon yapınca bence güzel olduğunu düşünüyorum. Dün gerçekten çok güzel tepkiler aldım bununla alakalı. Jantlarımızı mesela aldık. B M W'nin M Performans jant orijinal yirmi inç. Kaliperlerimizi yine pembe rengimizle boyadık. Onun dışında görsel olarak sizce nasıl duruyor, nasıl bitiyor? Yorumlara bunları belirtirseniz çok sevinirim. Düşünceleriniz bizim için çok önemli.
Hani biz evet kendimiz gözümüzde hoşumuza gidiyor, beğeniyoruz, yapıyoruz. Size de beğendirmeye çalışıyoruz. Yani dünden bugüne aldığım tepkilerin hepsi çok güzel. Hiç kimse daha bu araba olmamış demedi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Detaylarla vesaireyle alakalı aklınıza takılan ya da sormak istediğiniz her şeyi yorumlara belirtebilirsiniz. Size orada hepsini tek tek okuyup cevap vermeye çalışacağım. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bu araç olsun, G T R olsun, daha önceki araçlarımız olsun. Bunların hepsi bizim proje araçlarımız. Biz bunlara günlük hayatımızda biniyoruz, hafta sonu biniyoruz vesaire. Biz bunların renklerini değiştirebiliriz. İşte ne bileyim farklı şeyler yapabiliriz. Mesela bu araç içinde belki ben canım sıkılır, belki bir hafta sonra değiştiririm. Çünkü ben bu işi yapıyorum. Kaplama işindeyim. Renk benim işim. Böyle değişik değişik renkler yapıp sizlere bunları göstermek istiyorum. Yani biz bu işin keyif kısmındayız açıkçası. Hani ben bu işin ticaretini yapmıyorum. Ben alıyorum, biniyorum, keyfini alıyorum. Yapıyorum yani. Ama hani biz ticaretinde değiliz. Ben işte karbon tavan olsun, işte şu kadar fazla olsun gibi bir düşüncem yok. Ben tamamen keyfi hareket eden bir insanım. Hayatımda beni mutlu eden şeyler bunlar. Bu arabaya bindiğim zaman beni mutlu ediyor. G T R'a bir şeyler yaptığım zaman beni mutlu ediyor. Aynı şekilde olmazsa G T R'ın da burada bir videosunu çekeriz. Değil mi? Güzel olur mu? Yeni haliyle. Çok güzel olur değil mi? Buraya yine bir geliriz olmazsa. Evet arkadaşlar, süreç bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bize destekleriniz çok önemli. Bundan sonra bunun gibi ve bundan daha farklı projeler gelmesi için kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Daha farklı içerikler yapacağız. Sadece işimiz araç kaplama diye sadece araç kaplama üzerinden ilerlemek istemiyoruz. Farklı farklı içerikler de üretmek istiyoruz. Bundan dolayı bizim kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.